Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Terörist başı Duran Kalkan'ın en yakın ismi yakalandı. Müthiş haber duyuruldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından yapılan son operasyon hakkında çok önemli bilgiler verdi. Bakan Soylu şu açıklamalarda bulundu. Bugün şafak vaktinde, Tekirdağ merkezli 5 ilde yaptığımız eş zamanlı operasyonda terörist başı Abbas Kod adlı Duran Kalkan'ın yakın korumalığını yapan ve aynı zamanda 14 Mayıs'ta Yeşil Sol Parti'nin sandık müşahidi olan kişinin de bulunduğu toplam 24 kişi gözaltında alındı. Terörle Mücadele Başkanlığımıza, Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığa, İl Emniyet Müdürlüklerimize ve kahraman polislerimize tebrikler. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.